Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'te her bir ayeti hayatımıza ışık tutsun diye o ayetin mucibince doğru bir şekilde amel edebilmek için bir ayeti gündem yapıp bu ayet bağlamında hayatımızı güzelleştirmeye çalışıyorduk. Bugünkü konumuz Ahzab suresinin 36. ayeti kerimesi. Önce ayeti okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا غَضَى اللّٰهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا اَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Sadakallahul azim. İster mümin bir erkek, isterse mümine bir kadın olsun. Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiği zaman o işlerinde kendilerinin seçim hakkı olmaz. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse apaçık bir sapıtmayla sapıtmış olur. Şimdi değerli kardeşlerim, bizim dine giriş cümlesi olarak hepimizin bildiği kelime-i şehadet veya kelime-i tevhid, bunun ne anlama geldiğini bilirsek bu ayeti o zaman anlarız. Kelime-i şehadeti veya kelime-i tevhidi sadece Arapça bir lafız olarak, sadece o, yani manasını bilmeden, bize hangi sorumluluk yüklüyor bunu bilmeden sadece bu kelimeyi söylemenin Müslüman olduğunu düşünürsek işte o zaman bu ayeti anlamamız baya baya zorlaşır. Şimdi ayette bize ilk emredilen şey Allah ve Resulü herhangi bir hüküm verdiği zaman müminin seçme hakkı yoktur diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bizim yorum yapma hakkımızın olmadığı yerler var dinde. İşte o alandan bahsediyor ayet-i kerime. Şimdi diyelim ki Allah Celle Celaluhu Kur'an'da bir emredilenler, iki nehyedilenler diye iki gruba ayırsak Kur'an'daki ayetleri, emredilenler noktasında yorum yapma hakkımız yok. Nehyedilenler noktasında yorum hakkımız yok. Peki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hüküm vermesi ne demektir? O da o ayetler, Cenab-ı Hak'tan gelen emir ve nehi ayetleri nasıl hayatımıza geçer? Onun yöntemi de bağlayıcıdır bizim için. Burada hani bir müminin tamam Peygamberimiz böyle yapmış ama ben farklı bir metot geliştireyim, o metoda göre davranayım demesi doğru mudur? Asla değildir. Şimdi bu Peygamberimizle alakalı meseleye son dönemde yaşadığım çarpıcı bir olayı örnek olarak paylaşmak isterim. Arkadaşlarımızla oturduk, konuşuyoruz. Her birisi dini tebliğ noktasında farklı örnekler sundular. Yani din şöyle de tebliğ edilebilir, Böyle de tebliğ edilebilir dediler. Orada ben dedim ki arkadaşlar evet, yani asıl meselemiz dini tebliğ etmek. Ama burada bizi bağlayıcı nokta neresidir? Nebevi metoddur. Yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bize öğrettiği tebliğ metodudur. Bu sadece tebliğ ile alakalı. Diğer meselelerde de bunu uyarlayabiliriz. Peygamberimiz Aleyhisselam ne yapmış tebliğde? Mesela hemen bir insana varıp abdestini al bakalım, namazını kıl bakalım dememiş Peygamberimiz. Ya ne yapmış? Önce ona inançla alakalı hem ana başlıkları hem detayları anlayacağı seviyede Peygamberimiz anlatmış. Peygamberimizden ders alan sahabe de böyle yapmış. Ama günümüzde güya yeni bir şey yapıyorum, ben icat ediyorum tarzındaki yaklaşımlar, mesela bunu tebliğ anlamında örnekleyelim. Ben işte bir insana yapay zekayla ulaşacağım. Ulaş. Yani bunun neyle aracı olduğumuz bir sorun olmaz. Yani yapay zekayla da insana ulaşılabilir. Ama insana önce amel noktasından başlayarak tebliğ ediyorsak işte yanlış olan yer orasıdır. Şöyle düşünelim. Yani her birimiz kendimizi test edelim. Yani bu videoyu izleyen herkes kendine sorsun. Benim inançla alakalı bildiğim bilgiler mi fazladır? Amelle alakalı bildiğim bilgiler mi fazladır? Bir A4 kağıdı alalım elimize. Sağ tarafımıza inançla alakalı, sol tarafımıza amelle alakalı bildiklerimizi yazsak hangisi fazla çıkar? Yani muhtemelen amelle alakalı fazla çıkar. Peki neden biz amelle alakalı şeyleri çok biliyoruz da inançla alakalı meseleleri az biliyoruz? Gerekçesi şu. Biz dini öğrenirken amelin inançtan daha önemli olduğunu, bak direkt olarak böyle bir cümle duymadık ama zımnen ön yargımızla böyle anlaşıldı. Bu toplumda böyle anlaşılıyor. Hala böyle anlaşılıyor. Konumuz tebliğ değil. Konumuz bu ayet. Ahzab suresi 36. ayette. Hani konu konu açtığı için bir örnek vererek bu faslı bu örnekle kapatayım. Türkiye'nin inanç haritası diye internette yapılmış çalışmalar var. Ben takip ederim o tür çalışmaları. Orada bana göre çok çarpıcı sonuçlar var. Mesela soruyorlar. Allah'ın gönderdiği kitaba yani Kur'an-ı Kerim'e inanıyor musunuz? Evet inanıyoruz diyorlar. Ne kadar kesim? Diyelim ki %75, %80 Türkiye'de. Evet, Kur'an diyorlar Allah'ın gönderdiği bir kitaptır. Peki bu kitaba göre hayat yaşayalım mı? Yaşantımız bu kitaba göre olsun mu? Devletin işleyişi bu kitaba göre olsun mu dendiğinde hayır diyorlar. Şimdi buradaki sorun amel sorunu mu, inanç sorunu mu? Yani masaya yatıralım, değil mi? Burada ne bir sorun var? Burada kitaplara imanla alakalı bir sorunumuz var. Yani bir insanın ben kitaba iman ettim demekle kitaba iman etmiş olmayacağını görüyoruz bu sonuçtan dolayı. Sebep? Yani kişi hem kitaba iman ediyor hem kitabın hayata hakim olmasını istemiyor.
Ya bu bir tezat değil mi? Ya elbette tezat. O zaman bizim nebevi metod dediğim işte bu. Nebevi metodda ne vardır? Peygamberimiz Aleyhisselam kitaba iman dendiğinde kitabın nesine iman etmemizi istiyor? Bu kitabın içindeki hükümler hayata dair en doğru hükümlerdir. O zaman bu kitabın üzerinde hüküm tanımıyorum demektir. Değil mi? Bu kitaba ters düşen hükümleri reddediyorum demektir. Kitaba iman bu demektir. Kitaba iman bir duruştur. Müslümanın kimliğidir kitaba iman. Şimdi doğru bir işte tebliğ yapılmazsa, hani meselemiz tebliğ üzerinden örnekledik. İşte ayetteki ve izâ gazallahu ve rasuluhu, Allah ve Resulü bir işte hükmettiği zaman, hüküm verdiği zaman ne olacakmış? Bizim orada seçme hakkımız yokmuş. Yani tebliğ noktasında bizim seçme hakkımız var mı? Yok. Ama yapıyoruz mu? Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alıyoruz mu? Ben çok alındığını düşünmüyorum. Yani eğer amel bir toplumda çok biliniyor, amel yaygınlaştırılıyor ama itikat, yani inanca dair meseleler çok gündeme gelmiyorsa bu toplumda nebevi metodun uygulandığını söyleyemeyiz değerli kardeşlerim. Evet, bu bir sorun mu? Sorun. Biz çözüme bakalım. Ben olumsuzlukların konuşulmasını istemiyorum. Yani olumsuzluktan ziyade olumlu, yani ne yapabiliriz? Evet, bizim için bak bu ayet diyor ki senin peygamberin tebliği nasıl yapıyorsa sen de o yöntemle tebliğ yaparsan doğru bir tebliğ yapmış olursun. Değilse tebliğ yapmış olmazsın. Şimdi değerli kardeşlerim, ayetteki can alıcı nokta zaten bu ayette İzâ gadallahu ve rasuluhu emran en yekûne lehumul hıyara. Ayetin burası can damarı. Yani bu ayeti anladığımız veya anlamadığımız, buraya uyup uymadığımız belirleyecek. Şimdi Allah Celle Celaluhu bir şeye emrettiği zaman peki buna alternatif bir şeyler üretiyoruz mu biz? Mesela örnekleyelim değil mi? Bak Allah bir şey emrettiği zaman müminin seçme hakkı yokmuş. Tamam, örnekleyelim. Mesela Allah diyor ki kulum diyor, ben diyor sizin iyiliğiniz için faizi yasakladım diyor. Bugün Müslümanın zihninde faizsiz bir ekonominin olamayacağı algısı varsa şimdi Allah'ın emrine gerçekten ittiba ettiğimiz söylenebilir mi? Yani söylenebiliyorsa söylenebilir diyelim. Ama bak söylenemeyeceği aşikar. Mesela Allah Celle Celaluhu zinayı yasakladım derken bugün nikahsız birliktelikler farklı adlar altında sanki böyle iyi bir şeymiş gibi işte biz evlilik öncesi deneyim yapıyoruz diyor. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Deneyim yapıyormuşum. Dindeki adı ne bunun? Zina, zina. Bal gibi zina. Bunun adına zina denir. Ama nasıl böyle adını böyle yumuşatıyoruz, sevimli hale getiriyoruz? Neymiş?
Evlilik öncesi deneyim. Peki Allah Celle Celaluhu ne diyor buna? Zina diyor. Peki Allah bu konuda zina derken mümin olduğunu iddia eden kişiler evlilik öncesi deneyim diye bunu böyle masumlaştırırsa burada bunu söyleme hakkı var mıymış bu ayete göre? Yokmuş. Bu ayet öyle söylüyor. Yok diyor. Hayır. Allah zina diyorsa zina dememiz gerekiyor. Şimdi Allah Celle Celaluhu bizi mübezzirlikten uzak durmamızı istiyor. Ne demekti mübezzirlik? Mübezzirlik herhangi bir kullandığımız eşya. Bu kullanılabilir bir halde. Ama biz bunu yok modası geçti, yok ekonomik durumumuz biraz daha iyi noktaya geldi, el alem ne der şimdi bunu kullanmazsak, kullanırsak ayıp olur diyerekten Allah'ın verdiği nimeti hiçbir ortada gerekçemiz yokken, meşru bir gerekçe yokken onu atıyoruz. Yerine yenisini alıyoruz. Değil mi? Mesela bugün reklamlarda falan çok böyle cazip bir şekilde anlatılıyor bir de. Eskiyi getir, yeniyi götür. Neymiş bu? Reklam canım adam yani bir de ucuz veriyoruz. Zihinde manipülasyon yapıyor ki insan aldandığının da farkında değil. Eskiyi getir, yeniyi götür. Yani hoş bir şey de insan için böyle aa ne kadar güzel diyorsun. Eskiyi getir. Götür. Şimdi Kur'an buna ne diyor? Mübezzirlik diyor. Şimdi bir Müslüman, hem Müslüman, yani Allah bunu yasaklamış. Allah'ın yasakladığı halde bunu hoş bir şey olarak görebilir mi? İyi bir şey olarak görebilir mi bir Müslüman? Asla göremez. Biz görüyorsak şimdi Allah'ın bize seçme hakkı bırakmadığı bir konuda kesin bir hükmü oldu, mübezzir olmayın dediği bir yerde biz mübezzirliği güzel görüyorsak, değil mi? Yani Allah'ın nimetini hor kullanıyorsak ve bunu da böyle bir hak olarak görüyorsak kendimizde. Hani bizim seçme hakkımız yoktu? Cenab-ı Hak kime söyledi bunu? Bize söylemeyeceğim. Duvara söylüyor Allah. Hani bu ayetin başında ya eyyühellezine amenü de yok. Yani iman edenler de yok. Bütün insanlara sesleniyor ama bu ayette Allah ve Resulünün hükmü dediğine göre ona iman edenler. Yani müminlere sesleniyor Allah. Yahu müminlere sesleniyor ama üzerimize alınmıyoruz ki. Değil mi? Duvara sesleniyor Allah. Yani o duvar ne yaparsa yapsın. Bizle bir alakası yok gibi bakıyoruz. Yani bu durumumuzdan da utanmamız gerekir. Kafamızı öne eğmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Bu ayetse kıyamet günündeki sorulacak sorulardan birisi de şudur. Bundan emin olmamız gerekir. Kulum, ben sana Ahzab suresinin 36. ayetinde demiştim. Benim hükmümü işittiğin zaman, okuduğun zaman, duyduğun zaman, mevzu bahis edildiği zaman, bunu öğrendiğin zaman alternatif bir şeye yönelmen doğru değildi. Yöneldin mi, yönelmedin mi kulum? Soracak Cenab-ı Hak. Şimdi yöneldik mi, yönelmedik mi? Yani Allah'ın yasak dediği, haram dediği, men ettiği şeyden eğer ona buğz ederek bakabiliyorsak düdüğü çaldık. Ama Allah'ın men ettiği şeye muhabbet besliyorsak ve ondan bir kurtuluş ümit ediyorsak, değil mi? O zaman da Vah ki halimize ne vah. Evet, demek ki Allah Celle Celaluhu bir şeyi hükmettiğinde, bir şeyi emrettiğinde, bir buyruğu olduğunda mümin onun tersinde menfaat beklemeyecek. Oradan bir fayda gelecek demeyecek. Böyle bir beklentisi olmayacak müminin. Daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnek olduğu bir konuda farklı yöntem belirlemeyecek bir mümin. Allah Resulü aleyhisselam hangi yöntemi bizim için uygun görmüşse, vahiy olarak ne almışsa, bize ne göstermişse bizim için de doğru olan budur dememiz gerekir. Şimdi devam edelim ayete. وَمَنْ min emrihim, o işlerinde وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ, kim Allah'a isyan ederse ve Rasulehu ve Resulüne de isyan ederse, yani Allah'a ve Resulüne isyan ederse fakat dalle, kesinlikle o ne olur? Sapıtmış olur, yoldan çıkmış olur. Dalalen mübine, apaçık bir sapıtmayla yoldan çıkmış olur. Şimdi değerli kardeşlerim bakın, Allah ve Resulünün belirlediği yolun dışında yol isteyen, yöntem bekleyen veya belirleyen insanları Kur'an ne olarak belirliyor? Sapıtmış olarak, yoldan çıkmış olarak belirliyor. Öyle tanımlıyor Kur'an-ı Kerim. Biz de bu tür yöntemleri din olarak görüyorsak, değil mi? Yani birçok bu uğurda hani gördüğüm örneklemeler var ama olumsuz örnek hani konuşmayayım diye onu söylemeyeyim. Ama şunu bileyim, daha böyle yuvarlak ifadelerle aktarayım. Herhangi bir dini yaşayışımız, dinin emirlerine karşı tavrımız Allah ve Resulünün belirlediği şeklin dışındaysa biz asla değerli kardeşlerim doğru yolda değiliz. Doğru anlamamışız. Biz seçme hakkımızı kullanmış oluruz. Böyle bir hak verilmediği halde biz sanki seçme hakkımız varmış da bunu ben kullanıyorum demiş gibi oluyoruz. Neyle? Hal dilimizle böyle demiş oluyoruz. Cenab-ı Hak da bunu sapkınlık olarak, yoldan çıkmışlık olarak ifade ediyor. Şimdi değerli kardeşlerim, o zaman Ahzab suresinin 36. ayeti kerimesi bize ne diyor? Yani biz bugün bu ayet bağlamında hayatımızı nasıl aydınlatacağız? Esas meselemize gelince değerli kardeşlerim, Allah'ın Celle Celaluhu'nun emrinin ve nehyinin neler olduğunu Kur'an-ı Mübin'den öğreneceğiz. Yani bunları böyle satır başları böyle alt alta yazacağız. Bu zihnimizde kazınacak. Yani ne yaptığım zaman ben doğru yapıyorum, ne yaptığım zaman yanlış yaparım, bunu bileceğim. Yani bilinçli bir Müslüman olacağım. İkincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayata dair dini aktarma noktasındaki örnekliğini doğru anlamak zorundayım. Yani Bu anlamda farklı türde yazılmış siyer kitaplarını okumam gerekir. Bunu yaparsam doğru yolda olduğumu bilerekten inşallah ahirete yüzümüzün akıyla varabiliriz. Ama bu metodu uygulamaz da kendi kafamıza göre metodlar uygular, hatta bunu çevremizdeki insanların alkışlamasından da etkilenerekten biraz daha böyle ileri seviyeye taşırsak kendi azgınlığımızı, kendi sapıklığımızı kendimiz artırmış oluruz değerli kardeşlerim. Ayet bizi bu konuda ciddi bir şekilde uyarıyor. Evet, bugün Ahzab suresi 36. ayeti konuştuk. Bununla hayatımızı aydınlatmaya çalıştık. Bir başka dersimizde tekrardan buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.